Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Elim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bildiğiniz üzere bir Byron'la Edgar karakterlerimiz gelecek. Onların ne zaman geleceği hakkında biraz bilgi vereceğim size arkadaşlar. Duyduğum kadar Edgar 19 Aralık'ta geliyor. Gününü tam bilmiyorum. 19 Aralık, siz bakarsınız. Byron'da yarın geliyor. Yarın hangi gün? Hemen bakalım. Perşembe günü geliyor diye biliyorum. Umarım yanılmıyorumdur. Tabi bunların herkesin tahmini arkadaşlar. Gerçek değil. Sadece tahmin ediyoruz. Umarım doğru biliyoruzdur. İsterseniz hemen sizlerle birlikte bir maçımızı atalım. Hemen yenilsek de fazla sıkıntı yok zaten. İnternet biraz sıkıntı verecektir diye umut ediyorum. Çünkü şu an gece olduğu için ve internetten uzak olduğum için. Aynen bildiğim kadar doğru zaten. Yenilsek de sıkıntı yok zaten. Ah. Kanka sen ortaya kır, ben yapıştırayım golü. Tamam. Böyle bir hareket denedim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir tane içerik, bir tane daha video gelecek bundan hemen sonra. Sabaha karşı atacağım videolarımı. Yani cumartesiye kadar rahat olun, gelecek karakterimiz Byron. Ben Edgar'a bayıldım bu arada. Yerele kasacağım ben Edgar'ı. Onu da söyleyeyim sizlere. Umarım hızlı bir şekilde yerele gireriz. Kasar kasmaz videosunu atacağım zaten. Bilgilendiririm sizi. Hemen şu maçı bir yensek. Ya atar o. Atamadı. Evet arkadaşlar. Umarım sesim iyi geliyordur sizlere. Evet, ilk golümüzü yedik. Yenilsek de çok sıkıntı yok arkadaşlar. Ama yenilmedik. Evet, Dynamike bu arada helal, çok iyi oynuyor ya. Aynen dediğim gibi de. Evet. Arkalardan ben geleyim.
Tamam, bir kişi öldürdüm ben. Siz önden gidin. Ben geriden geleceğim. Evet, internet kötü olduğu için yenildik galiba. Yani %90 ihtimalle yenildik. Yok, yendik aynen. Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendik bu maçı da. Evet. Bu arada arkadaşlar, Edgar'ın kesin 19 Aralık'ta geleceğini biliyorum. Ama Byron için tek yarın diye biliyorum. Bu hafta içinde kesin olarak gelecek arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadar da bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.